Evet, yemek sosyolojisi. Üretim odaklı çalışmalar. İki tane var. Bir tüketim odaklı, bir de üretim odaklı çalışma. Üretim odaklı çalışma üretimden bahsetmesi lazım. Yani yemeğin tarladan sofraya izini sürerek tarımdaki teknolojik değişikliklerin aynen çevresel sorunlarda olduğu gibi sosyolojik açıklan sonuçlarına bakar. Yani yemek sosyolojisi neye bakarmış? Yemeğin üretimine bakarmış. Üretim odaklı çalışmalar. Tüketim odaklı çalışmalarda tüketime bakar haliyle. Hane halkı bütçesini inceler. Ailenin büyüklüğüne, gelir durumuna bakarak gıda tüketiminin nasıl şekillendiğini inceler. Yüksek gelir grubundaki kişilerin neleri tükettiğine bakar. Bununla ilgili hatta bir tablo var. Zenginler işte daha çok et balık yerken fakir grup meyve sebze ağırlıklı besleniyor. Hani meyve sebzeyi zenginler az tüketirken fakirler daha çok tüketiyor. Aynı şekilde şeker, ekmek, bu tip bir tablo var kitabımızda. Onlardan da soru gelebilir. Ama üretiyorsa üretim odaklı, yani sorudaki kelimelere bakacaksın. Her seferinde vurgulamak istiyorum. Yemek sosyolojisinde bol bol kelimelere ve cümlelere odaklanacağız. Toplumsal sınıf neymiş? Bunu daha önce görmüştük zaten. Ekonomideki kaynaklara aynı uzaklıkta ve yakınlıkta olan üyelerinin siyasi ve güç iktidara erişebildiği toplumsal yaşam tarzları, tercihlerinin birbirine benzediği büyük bir topluluk kesitine toplumsal sınıf diyoruz. Yani zengin sınıfı var, orta sınıf var, bir de fakir sınıf var. Peki bunları nasıl adlandırmışız? Üst, orta sınıf ve alt sınıf olarak adlandırmışız. Onlara bakalım. Bunlar sınavda bence çıkar. Bence sınavda bunlardan biri çıkar. Üst sınıf, işveren, sanayici, gayrimenkul ve menkul sahibi. Yani evi vardır, iş yeri vardır. Bunları kiraya verir. Bunların kira geliri yüksektir. Bu kişi üst sınıf bir kişidir. Üst düzey yönetici. Bunlar üst sınıfa aittir. Bunlardan çıkmaz da şunlardan çıkabilir. Bakın. Beyaz yaka ve mavi yaka. Bunlardan çıkabilir. Beyaz yaka orta sınıf, mavi yaka alt sınıf. Ya da mesela şunu sorabilir. Şurada bir devlet görevlileri. Devlet görevlileri. Türkiye'deki devlet görevlileri orta sınıf mı üst sınıf mı? Sanki üst sınıf gibi. Ama orta sınıfa koymuşlar. Tabii ki bu dünya genelinde. Bunları öğrenmemiz lazım. Alt sınıf mı, orta sınıf mı, üst sınıf mı? Bence bunlardan bir sınav sorusu çıkar. Geçtim. Evet, sosyolojik imgelem neydi? Besteydi. Bunu da buraya koymuşuz. Biyoloji, biyografi, sosyal yapı ve tarih. Geçtim. Adil ticaret sertifikası ilk olarak 1988 yılında Meksika'da bir kooperatif üyeliği ve kahve için hangi besin için adil ticaret sertifikası çıkmış diyebilir? Kahve için olduğunu söylememiz lazım. Evet, bu dördüncü ünitenin de galiba sınav sorusuydu. Yunan kültüründe bu çıkmış bir sınav sorusu. Yunan kültüründe beyaz ekmek. Beyaz ekmek sadece zenginlerin yediği bir gıda ürünüymüş. Sosyolojik tahayyül. Bireysel davranışlar ve toplumsal süreçler arasındaki ilişkiyi görebilme yeteneğiymiş. Bu sınav sorusu değildi ancak seçeneklerin arasında vardı. Ne olduğunu öğrenmek için buraya yazdım. Adil ticaret. Bakın burada da adil ticaret vardı. Adil ticaret, adil ticaret bir gıdanın ticaretin etik ve adil koşullarda gerçeklerini gösteren bir sertifika adıymış. İşte bu sertifika. Allah Allah. Ne kadar sosyal imgeleme almışım. Sosyal imgeleme burada da yazmışım. Çok fazla not almışım. Kesin çıkacak o zaman. Gıda sistemi. Tarladan sofraya tarım ve yemeğin organizasyonunu tanımlayan, düzenleyen, şekillendiren kurumların ve örgütlerin tamamına gıda sistemi diyormuşuz. Evet. Şey neydi? Gıda sistemi. Dünya genelindeki gıda sistemi MFS'ydi. Yerel gıda sistemleri neydi? LFS'ydi. Bunu da dipnot olarak buraya söyleyelim. Evet, apelasyon bu bir sınav sorusu.
Birinci dönemde de içecek bilgisinde var sanırım. Özellikle şarabın yapımında kullanılan üzümün kökenini, yani coğrafi işaretini demek istiyor aslında. Kökenini tarif etmek için kullanılan ifade apelasyon. Bir sınav sorusu arkadaşlar, dikkat. Evet, mutfak sanatları yemeğin hazırlanmasına odaklanır. Böyle bir sınav sorusu vardı. Cevap mutfak sanatları. Epidemiyoloji. Neden yoksulların yetersiz yiyecek tükettiğini belirlemeye çalışan bir bilimmiş arkadaşlar. Epidemiyoloji. Yemek sosyolojisi. Arkadaşlar eğer sınav sorularında, yani gıda şeyler, bazı sınav soruları gördüm. Ne olduğunu anlamadım. Başka sorunun tam olarak ne anlatmak istediğini anlamadım ama şıklarda yemek sosyolojisi varsa onu işaretledim. Hep de doğru çıktı yani. Eğer sınavlarda yemek sosyolojisi de ve seçeneklerde yemek sosyolojisi görürseniz işaretleyin bence. Eğer tam bilmiyorsanız. Gıda davranışlarımızı etkileyen sosyokültürel, politik, ekonomik ve felsefi faktörleri anlamaya çalışılmış yemek sosyolojisi. Evet, eşitsizlikle ilgili olarak sosyal sınıfın yeniden üretilmesinde yemek beğenilerinin rolü üzerine yaptığı çalışmalar sosyolog Bourdieu. Evet, bunun uzun bir ismi vardı, yukarıda görmüştük. Bir şey Pierre Bourdieu'ydu galiba ismi. Demek ki bununla ilgili sınav sorusu gelebilir. Yemek modern dünyada fiziksel, sosyal, ahlaki, sembolik, ekonomik, etik, politik kaygılar açısından oldukça politize edilmiştir diyor. Güzel, aferin buna. Jack Goody'nin tanımı: üretim, yetiştirme, dağıtım, ayırma, depolama, hazırlama, pişirme, tüketim, yemek, geri dönüşüm, atık içerirmiş. Çok güzel. Evet, bu bir sınav sorusu olabilir. %10. Gıda sektörü tüm dünyada küresel gayri safi yurt içi hasılanın %10'una sahipmiş. Bu da bir bilgi. Bunlar hep bilgi. Bunlar hepsi ezber. Bakalım ezberleyebilecek miyiz? Yine sosyal imgeleme yazmışım. Allah Allah. Çok yazmışım. Gastroanomi. Gastronomi değil arkadaşlar. Bakın gastroanomi. Bu da önemli. Gıda tüketicisine hedef alan, birbiriyle rekabet eden ve çeşitli baskılardan ortaya çıkan kaygıları, korkuları temsil edermiş. Fobi deselermiş bari, korkular değil abi. Evet, gastrofobi deselermiş daha daha anlamlı olurmuş. Gastroanomi değil de gastrofobi olsaymış daha anlamlı. Tamam, geçtik. 1910 gibi erken bir tarihte Alman sosyolog Simmel yemeğe ilişkin yazılar yazmıştır. Aferin, yazsın. Yemek sosyal ilişkilerin merkezinde demiştir. Yemek sosyal ilişkilerin merkezindedir diyen işte sosyolog kimdir? George Simmel. Aferin. Evet, geçtik. Evet arkadaşlar, kesin soru gelir demişim. Burası önemli. Bununla bitireceğim. Bununla ilgili yaz okullarında 3 tane yaz okulu sınavında birebir aynısı sınav sorusu var arkadaşlar. Hatta ben bunu birinci videoda tanımlamıştım zaten. Aynısıymış. Tarihsel geçmiş olay. Şunu sormuşlar direkt arkadaşlar. Şu 3 tane yaz okulunun üçünde de vardı arkadaşlar. Yapısal analiz, sosyal kurumların etkisiymiş. Bu çok önemli bir soru. Bunu bitirmeyelim. Başka ne var? Kadınsı bir yemek türü. Evet, bunu zaten Instagram'daki şeyde sormuştum. Hikayeler bölümünde sormuştum. Çoğu arkadaş yoğurt demiş. Yoğurt diyenlere selam olsun. Balık vardı, yoğurt vardı, salata vardı, bir de ne vardı? Balık vardı. Büyük çoğunluk salata demiş ama büyük bir çoğunluk diğerleri de yoğurt demişti. Erkeksi yemek türü de etmiş. Böyle bir sınav sorusu olabilir. İkinci ünite bundan bahsetmiştim, bundan bahsetmiştim, bunlardan bahsetmiştim. Geçeyim, başka var mı? 10 dakika olmadan.
Bunlardan da az önce bahsettim zaten. Artık bir sonraki ders bundan sonrasına bakalım. Ama şu bir sınav sorusu, 2022'deki sınav sorusu. Roma'da halk mali ve askeri nedenlerle mülk temeline göre bölünürmüş. Halk mali ve askeri nedenlerle mülk temeline göre bölünmüş. Böyle bir sınav sorusu vardı. Evet, bir sonraki videoda devam edelim.